Merhabalar, Becerikli Hanımlar kanalı mutfağına hoş geldiniz. Kesinlikle yağ çekmeyen, çok pratik, çok lezzetli pişi tariflerimiz. Açıklamalar bölümüne malzeme listesini ekliyorum. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Yumurtamıza yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Biraz sıvı yağ ilavesi yapalım. Kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Siz isterseniz burada karbonat da kullanabilirsiniz. Tuzumuzu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapıyoruz. Ben açıklamalar bölümüne miktarını yazacağım. Yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilavesi yapıyoruz. Hamurumuzu elimiz ile toparlıyoruz. Üzerine örtüp bir 10 dakika kolay açılması için dinlenmeye bırakıyoruz. Tezgahımızı sıvı yağ ile biraz yağlayalım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp toparlayalım. İki eşit parçaya bölüyoruz hamurumuzu. Tekrar onu da toparlayalım. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Burada yapışmasını engellemek için tezgahımıza biraz un serpebilirsiniz. Hamurumuz o kadar güzel kıvamlı oluyor ki açılması da çok kolay oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Açmış olduğumuz hamurumuzu istediğimiz eşit parçalarda kesiyoruz. Ben burada kare kare kesmek istedim. Çünkü içine de peynir, domates gibi malzemeler koyunca daha bir lezzetli oluyorlar. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı parçalarına ayırıyoruz. Bütün hamurumuzu bu şekilde dilimliyoruz. Yorum ve görüşleriniz benim için çok değerli. Buraya kadar izlediyseniz yorum ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Tavamıza yağ ekliyoruz. Yağımız kesinlikle kızgın olması gerekiyor. Kızgın olan yağımıza hamurlarımızı ilave ediyoruz. Pembeleşince arkalı önlü pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyor. Ve kesinlikle yağ çekmiyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Kızaran pişilerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Bütün pişilerimizi bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Bir tarafı piştiği zaman öbür tarafı daha hızlı pişiyor. Kontrollü bir şekilde başında bekleyerek pişirelim. Bütün pişilerimiz pişti ve çok lezzetli oluyor. Çok yumuşacık oluyor. Şimdiden herkese afiyet olsun.